19 yaşında öz dayısı tarafından canice öldürülen Nagihan'ın ablası Eda ilk kez Zahide Yetiş'e konuştu.
Bu dayı denilen şahıs ve onun ablası Hatice Uygur benim babamı öldürmüşlerdi. Hatice tutuklandı. Yaşar kaçıyordu. Yaşar 3 ay önce tutuklandı. Çocuk bir yıldır kayıpmış. Bir de gelin yok ortada. Benim abimin eşi vardı Selvi Uygur. Bu da yok ortada. Muhtemelen bunu da öldürmüşler. Gelinle bu Yaşar'ın arasında bir münasebet oluşmuş. Babam da buna şahitlik ettiği için babamı öldürmüşlerdi. Babam gördüğü için. Gelin yok şu anda. Hiçbir yerde bir işlem yok. Onun adına yapılmış hiçbir şey yok. Ama yok. Gelin de yok yani. Babamın kaybolduğu günden beri, 2011'den beri bu da kayıp.
İki kız kardeş aynı adamla evliler.
Kardeş. Evet, aynı adamla aynı evde yaşıyorlar. Bir sürü hem ondan çocuğu var hem ondan çocuğu var. Bildiğiniz böyle rezil bir adam yani.
Bunlar sokakta yanımızda dolaşmasın.
Kesinlikle çıkmasınlar.
Bunlarla aynı yerlere gitmeyelim ya, aynı havayı solumayalım yani. Bu nedir böyle?
Benim babamı öldürdüler. Devlet 2 ay önce sadece kemiklerini verdiler bize.
Peki
Bizden kaçıyorlardı. Yani bize çocuklarıyla hiç göstermiyorlardı. Ama kaçıyorlardı sürekli.
siz sormuyor muydunuz neden kaçıyorsunuz, neden çocukları göstermiyorsunuz diye?
Soramayız ki, yok ki bunlar her ay bir şehirde bir yerde kalıyorlarmış. Yani bunların bir numaraları yok, bir evleri yok. 2 tane daha çocuk var.
Nagihan neden sizin yanınızda değildi de oradaydı?
Nagihan annesi babamı öldürdükten sonra çocukları da aldı kaçtı. Selvi, Yaşar ve Hatice. 3 kişi benim babamı katletti.
Eda Hanım merhaba. Merhabalar, tekrar başınız sağ olsun. Şimdi Eda Hanım,
Tekrar sağ olun. Şu an sizin bu söylediklerinizi ben duyuyorum. Böyle tüylerim artık.
inanın
Neler yaşatmışlar o çocuğa, neler yaşatmışlar. Yani biz bunları sadece televizyondan işte duyup görebiliyoruz sadece.
Eda Hanım, sadece ben değil ekibim de bu montajı yaparken, seslendirirken, bakarken biz inanamıyoruz.
İzleyebiliyoruz.
Böyle bir aile olabilir mi diye. Yani şimdi ben sizi müsaade, sizi ekranı görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Sizinle beraber şu olayı biraz daha netleştirmek için ben böyle bir tahta yaptırdım. Şimdi buraya ekleyeceklerimiz de var Eda Hanım.
Evet.
Gerçekten yani böyle bir aile olamaz. Bu kadar cinayetin içinde herkes birbirinin peşinde, bir enteresan bir durum var. Şimdi Mehmet Bey sizin rahmetli babanız.
Evet.
Mehmet Bey istemeden herhalde bir şeylere şahit oldu.
Evet, evet. Bu Yaşar.
Hatice Hanım anneniz, Yaşar Bey burada dayı,
Benim annem değil o. Benim üvey annemdi. Benim öz annem değil o.
üvey anneniz.
Evet.
Peki üvey anneniz babanızı öldürdüğü için şu anda cezaevinde. Mehmet Bey'i tek başına öldürmediğini söylüyorsunuz.
Evet. Tek başına öldürmedi, evet. Selvi, gelin Selvi, Yaşar.
Şimdi kim kimdir onları tekrar söyleyelim.
Gelin Selvi, Hatice Uygur.
Hatice'nin kardeşi Yaşar. Bu ikisi babanızla Hatice evlenince Yaşar da aileye dahil oluyor yani.
Evet. Evet, evet.
Yaşar ve Hatice yani iki kardeş her şeyi bilen, planlayan ve birbirine müthiş şekilde destek.
Evet. Baldız da var.
İki,
O ben diyor ya benim hiçbir şeyde şahitlik etmedim. Az önce sizin şeyinizde dinledim.
evet, evet.
O benim babamı öldürdüğü gün ertesi gün evin kanlarını temizleyen Emine Çil'dir. O da var işin içerisinde.
Emine kim?
Muhtemelen Emine Yaşar'ın o ikinci karısı.
Emine kim? İkinci karısı. Bunun iki tane karısı var. İkisi de özbeöz kardeş değil mi?
Evet. Evet, evet. Babamın temizliğe, babamın kanlarını temizlemeye geldiği gün o da gelmişti oraya.
Emine.
Benim ifadelerde de söylemiştim zaten.
Diğer kardeşin adı ne? Yaşar'la evli olan Havva.
Havva. Evet.
Siz kiminle evlisiniz?
Benim eşim orada, buradan tanıdık birisi değil. Diyarbakırlı benim eşim.
Peki yani Yaşar sizin neyiniz oluyor?
Üvey dayım.
Neyiniz?
Üvey dayım oluyor.
Üvey dayınız oluyor.
Evet.
Yani Hatice'den dolayı bir dayılık ilişkiniz var.
Evet, evet.
Emine babanız öldürüldükten sonra gelip kanlarını temizledi diyorsunuz.
Evet, ertesi gün.
Peki Selvi kimin karısı?
Selvi benim abimin eşiydi.
Öz abinizin eşiydi.
Evet, evet.
Şu anda Selvi'ye ulaşılamıyor. Selvi kayıp yok.
Evet, evet.
Uzun zamandır, yıllardır kayıp.
İşte babam kaybolduktan 2-3 aydan sonra ondan da hiçbir şekilde haber alınamadı.
Peki sizin iddianıza göre Mehmet Bey yani babanız, ikinci eşi Hatice, onun oğlan erkek kardeşi Yaşar ve Yaşar'ın iddianıza göre Selvi ile yani gelininizle ilişkisi olan üçünün babanızı öldürdüğünü düşünüyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki Hatice kocasını öldürdü, Yaşar eniştesini öldürdü.
Evet, evet. Evet.
Selvi neden işin içinde?
Gelin Selvi Yaşar'la ilişkisi olduğu için babamı işte babam anlamıştır muhtemelen ilişkilerine falan bir şeylerine şahit oldu muhtemelen.
Yaşar'la Selvi'yi görmüş olabilir diyorsunuz.
Evet, evet.
Onun oğluyla evli yani Selvi, gelini.
Kesin öyle bir şey oldu. Tabii o sıra evliydi, evet. Abimle evliydi o.
Gelini sonradan evlendiği karısının erkek kardeşiyle beraber. Bu bir baba için ne kadar acı bir şey.
Evet, evet. Kesinlikle babam bunu görmüş. Bunlar babam onlara bir şey yapacak diye şey yapmış yani katletmişler babamı. Başka hiçbir sebep yok.
Peki babanızı
Çünkü zaten mesajları falan sonra zaten devlet hepsini çıkarmıştı. Selvi ile Yaşar'ın mesajlaşmalarını falan her şeyini. Onlar da itiraf etmişti bu arada. Aralarında ilişki olduğunu itiraf etmişlerdi devlete.
itiraf etmiş. Peki yani sizin üvey anneniz Hatice, üvey dayınız Yaşar ve gelininiz Selvi, gelininiz Selvi ve Yaşar'ın birlikteliğini, münasebetini gördüğü için Hatice ile babanızı öldürdü.
Evet.
Peki gelelim Nagihan'a.
Evet.
Nagihan neden öldürülmüş olabilir?
İşte bu Nagihan da sizden bir öğreniyor kızın bu şeylerini çekmiş kızı sapık adam, ruhsuz, cibiliyetsiz nasıl bir insan, ne söylenilebilir ki? Yani çocuğa neler yapmış.
Alınan haberlere göre Emine ve Havva, yani üvey dayınız Yaşar'ın iki tane öz kardeş, iki öz kardeşle evleniyor. Biriyle imam nikahıyla, biriyle resmi nikahla.
Evet. Evet.
Onlar da durumdan muzdarip olduklarını düşünüp Nagihan'a karşı tepki gösteriyorlar.
Tabii zaten %90 diyorlar ya mesela benim parmağım yok diyor Emine mesela. Muhtemelen Emine yaptırmıştır onu, kıskançlıktan arasındaki münasebeti kıza yaptığını görmüştür. Öldür bunu, öldürelim demiştir yani, başka hiçbir sebebi yoktur. Demesin benim haberim var yoktu, ben yatıp uyuyordum.
Peki
Zamanında babam için de aynısını söyledi Emine Çil. Dedi ki benim haberim yok ama bütün komşular herkes görmüştü ki babamın kanlarını kendisi temizlemişti.
ne dedi?
Böyle sıyırmıştı kendini, artık sıyıramaz yani bu saatten sonra.
Yani Emine kocasını, Emine imam nikahlı olan mı, sonradan gelen mi, ilk eş mi?
Evin içinde uyuyor. İmam nikahlı olan, imam nikahlı olan. Yani sen diyorsun ki benim haberim, bir evin içerisinde bir çocuk öldürülüyor. Oraya beton kazılıyor, oranın üstü kapatılıyor, benim haberim yoktu. Böyle sıyıramaz kendini. Devlet bunu artık yemez.
Peki Emine Havva'yı kıskanmıyor mu?
İşte kıskansa aynı evin içinde yaşar mı?
Bu da kız kardeşi, öz kız kardeşi.
İşte demek ki kıskanmıyor ki, ondan bir sürü çocukları var ikisinin de. Adam sanki sanarsın dünyanın hiç bulunmaz, eşi bulunmaz bir adam. Bu adam için bir sürü cinayetler işleniliyor. Bu adam ne oldu böyle yani? Bu adam neymiş ki böyle? Bu kadar cinayet işlendi bunun için.
Yani adam mı kalmadı, affedersiniz. Emine'nin kaç çocuğu var?
Hiçbir fikrim yok. Bunlar her sene bir tane doğuruyor çünkü.
O kadar çok mu çocukları?
Vallahi benim gördüğüm, sosyal medyadan biraz araştırdığım üstüne bayağı bir çocukları var. Bir tane zaten o Emine'den olan kız kardeşim evlenmiş gitmiş. Nasıl böyle bir hata işlemiş? Benim de kız kardeşim gitmiş. Babasının katilinin oğluyla evlenmiş. Buna da şaşırıyorum tabii.
Eylül.
Baba sonuçta senin babanı bu adam öldürmüş.
Belki o sırada onu bilmiyor.
Senin annen bu yüzden yatıyor ve sen gidip bunun oğluyla evleniyorsun. Nasıl böyle bir şey yapıyorsun mesela?
Onu da acaba zor durumda bırakmış olabilirler mi?
Bize arasaydı, bize söyleseydi, deseydi ben zor durumdayım deseydi.
Tehdit etmiş olabilirler mi?
Gitmiş bir de ondan çocuk yapmış, babasının katilleri yani. Bunlar bilmiyorum. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ağzım dilim kilitlenmiş durumda, hiç konuşamıyorum.
Peki şimdi siz bize çok enteresan bilgiler veriyorsunuz. Emine kocası Yaşar'ı Nagihan'dan kıskanmış ve onu öldürtmüş olabilir dediniz. Peki Selvi'den kıskanmış, Selvi'yi de öldürtmüş olabilir mi?
Tabii kesinlikle. Selvi de aynısını yaptı işte. Selvi'yi de kıskandı, onu da öldürttü. Bu Emine yani. Emine başta hani diyor ben hiçbir şeyde haberim yok diyor da her şeyin başı yok.
Peki bu Selvi'nin kayboluşu hakkında ne biliyorsunuz? Şimdi bu enteresan.
Ben Selvi'nin kayboluşu hakkında sadece şöyle bir şey biliyorum. Bu babam kaybolduktan sonra biz babamı aramaya devlete gittik. İşte babam sabah işe gitti dediler bize. Ben geldim burada ağla her yerde arıyorum. İstanbul'da yaşıyordum. Babam da Hatay'da. Geldim Hatay'da her yerde araştırıyorum. Polise O sıra Selvi bize bir söylemeye çalıştı bir şeyler. Kaçtı İstanbul'dan geldi Esenler'den beni aradı. Dedi Eda yanınıza geleceğim. Ben de gel dedim. Anladık zaten biz o sıra neyin ne olduğunu. Gel dedim. O sıra bir iki kere geleceğim geleceğim diye aradı beni. Telefonu da kapattı. 212'li numaradan aradı. Bir daha kapattı.